Evet, birinci kedimiz doğdu. Diğerlerini bekliyoruz. Bakalım kaç tane gelecek. Anne. Gel bize bize.
İki tane mi var orada?
Bebek memi var burada.
Kızın elini kedi zannetti.
Hı. Ay, ters döndü.
Yuvarlandı. <laughs> Öbürleri kuduruyor.
Tamam kızım. Tamam. Hı. Orada sen memeyi.
Plasentasını da çek.
Önce bir temizlesin. Kızım telefonu gölge yapıyorsun.
Üf, anne. Bunlar çok tatlı. Bunlar üst üste bindiler.
Hı, bu da yaşıyor. Devam et kızım.
Yay.
Dikkatini dağıtma. Hala. Hala. Merhaba. Annem oldun sen kızım. Annem oldun. Annem. Annem. Tatlı kızım benim. Fıstık kızım benim. Senin bebeklerin mi oldu annem? Bebeklerin mi oldu? Hı? Tatlım. Oo, canım benim ya. Hmm. Sen annem oldun yavrum benim ya. Hı? Bak küçük küçük bebekleri olmuş benim kızımın. Fıstığım. Annem. Küçük kara kızlarım mı oldu senin annem? Hı? Annem, tatlım benim ya. Çok yoruldu benim kızım ya. Annenin aşkı. Annem. Uyu annem uyu. Çok yoruldu benim kızım ya. Fıstığım benim. Tatlı kızım benim. Bak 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 bak. Bunlar küçük yavrular mıymış annem? Hı? Bak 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 burada. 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 Hani dört numara. Bak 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 burada. Gördün mü? Oo, annem benim ya. Tatlı kızım. Annem.
Annem, aşkım, aşkım benim ya, aşkım benim. Hmm, bebişleri olmuş benim kızımın ya. Küçük bebekleri. Küçük küçük bak burada da var, burada da var. Gördün mü? Bir, iki, üç. Bir de burada var dört. Dört tane mi kızım bunlar? Hı? Annem. Bak yazık bu. Buna buna. Bak bak annem. Bak ne kadar küçük annem. Ne kadar küçük, gözleri bile açamıyor annem. Ne kadar küçük annem. Hı. Aferin benim kızıma. Aferin. Dur dur dur. Sen de buraya. Hı. Oo, aferin benim akıllı kızım benim. Sen annem oldun. Annem. Hmm. Ne yapıyormuş bu? Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Annem. Ah. Hı. Oy tatlım benim ya. Hı. Fıstığım benim.